Çorum merkezde Milyon Caddesi üzerinde bulunan bir tarihi çeşmemiz Abacı Çeşme. Abacı Çeşme geçtiğimiz yıllarda restorasyon yapıldıktan sonra güzel bir forma ulaştı. Çeşmemizin alt bölümleri kesme taşlardan yapılmış. Aynalık ve yan konsolları. Üst bölümler ise tuğladan yapılmıştır. Üzerinde bir adet niş, bir tas asılacak yer, bir lüle, bir de tahliye borusu olduğunu görüyoruz. Oluğu, ön taraftaki su teknesi ise yine kesme taştan yapılmış. Diğer Çorum çeşmelerinden farklı olarak alınlık bölümü yine tuğladan yapıldığını görüyoruz. Üst bölümünde kirpi saçak dediğimiz model kullanılmış. Üstü kırma çatıyla örtülmüş. Çorum'un en güzel çeşmelerinden biridir. Yan şekilden bakarsak yan formu bu şekilde. Çeşmelerimizi ayağa kaldırıyoruz projesi kapsamında Çorum Belediyesi tarafından restorasyon yapılmıştır.